Bugün nice insan amel etmek için ilim okumadıklarından dolayı, ilimlerini amele dökmediklerinden dolayı kibirlerinden başka bir şeyleri artmamış. İlimle ancak kibirlik yapıyorlar, birbirlerine bilmişlik taslıyorlar. Susamıyor. Niye susamıyor? Çünkü adam amel etmek ve susup Allah'a razı etmek için okumadı ki ilmi. Resulullah dediği gibi aleyhissalatü vesselam, kim alimlerle cidal etmek için ilim okursa cennetin kokusunu alamaz kıyamet günü. Bugün onun için okuyorlar insanlar. İnsanlar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bir mevzu atıyorlar ortaya. Üzerine tartışmaya çalışıyorlar. Bak daha mevzuya dair bütün ilimleri okumamışlar ha. Mevzuya dair bir şeyler okumuşlar, onları biliyorlar. Atıyorlar meseleyi ortaya, sonra cidal ediyorlar. Ne için okuyorlar kitapları? Cidalde üstün gelmek için. Ya dur bu meseleye inandık da bir delillerini toplayalım kitaplardan. İşte kim nerede ne demiş. Bu işte zındıklık işte bu. Bu ilmi Allah için okumak demek değil bu. Bu ilmi riyakarlık için, gösteriş için okumaktır. Allah da diyor ki işte bu okuduğumuz son ayette, kim nefsini hevadan arındırır Rabbinin makamından korkarsa. Allah ayette Celle Celaluhu Şems suresinde de Allah diyor nefsi yarattı ve elhamaha fucuraha ve takvaha. Fucuru da takvayı da ona ilham etti. Yani tezkiye bu dinin olmazsa olmazı güzel kardeşler. Kim nefsini tezkiye ederse kurtulur. Kim de ayette dediği gibi kim onu boşlarsa da habe. Yok olacak yani.